Arkadaşlar önceki videoyu atmıştım. Orada fazla kupa kasamadım. Bugün hmm, kasacağım böyle bir yirmi iki bine kadar. Ben şimdi önceki videodaki gibi yapacağım biraz. Kaydı durduracağım. Sonra devam edeceğim. Aga şu maçtaki oynayışlara bak lan. Sadece bu maçı bir göstereyim dedim. dört yüz elliye kadar çıktım. Neyse şimdi beş yüze kadar çıkana kadar ben kasacağım yani. dört yüz doksana kadar kasacağım. Sonraki maçı size izleteceğim. Aga size şu an bir e, şey göstermek istiyorum. Maçta yenildik. <coughs> Bak burada bir sıfır geriye düştük. Sonra iki bir, iki sıfır oldu. Sonra bunlar böyle bizi saldırdı bayağı. Oradan vurdum. Gol. Onun dışında başka bir şey daha göstermek istiyorum. Bu maçtaydı. Kral Pro bir canla mı öyle bir şey, yani çok düşük bir canla kalıyordu bu maç içinde. Ama yani böyle yüz doksan gibi değil. İki canla kalıyor bak, iki.
<clears throat> Bak gördünüz mü orada? Canlı yayına bakacağım bir. Arkadaşlar yanlış bir şey yaptım az önce, özür dilerim. Görüşürüz, bu videoyu bitiriyorum. Başım ağrıyor biraz.